TMSF'nin uzun bir süredir satışa çıkardığı ancak 12. ihalesinde alıcı bulan Marmaris'teki denize sıfır konumundaki arazi 27 milyon dolara satıldı. Peki söz konusu arazi için ödenen bu fiyat makul bir fiyat mı? Marmaris Emlakçılar Derneği Başkanı Mustafa Ünal bu soruya şöyle yanıt verdi.
İsim de vermem gerekirse buradan başlarsak Ankara sitesi, sahil sitesi ya da Metin sitesi, önden yürüyüş yolundan gidenler bilirler. Yanlarındaki otellerin önleri çok temiz, çok güzel oldukları halde bu yerleşim yerleri, ikamet edilen yerlerin önleri gayet atıl durumda. Binalar çok kötü durumda. Denize, sahile sıfır olan yerlerin bana göre otel olması gerekir. Rezidans yapılması Marmaris'e ihanet olur diye düşünüyorum.
Siteler Mahallesi Cumhuriyet Caddesi Boynuzbükü mevkisinde bulunan bu arazinin Marmaris'in en güzel yerlerinden birinde olduğunu savunan Ünal, şimdi en çok merak edilen soru olan bu arsanın nasıl değerlendirileceği yönündeki soruya yanıt verdi.
Nereden baksanız 650-700 yatak belki daha fazla, tam teknik olarak şeylerini, ölçülerini bilemiyorum. Bir 5 yıldızlı otel olacaktır. Marmaris'in ihtiyacı var böyle bir kongre oteli, toplantı otelleri ve fevkalade Antalya ile yarışacak iyi bir otel yapılırsa bu bizi memnun eder bir vatandaş olarak da bir emlakçı olarak da.